إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Zilhicce ayımızın yirmi beşinci günü Sermin'den Cami-i Kebir'in avlusundan bütün hayır ehline, hayır sahiplerine teşekkür ederiz. Dört ay evvel restorasyonuna başladığımız Sermin'deki camimizin hemen hemen avlu kısmındaki inşai durumu tamamlamak üzereyiz. Belki bir on on beş günlük bir süreç kaldı. Özellikle Rus uçakları tarafından vurulan, e, tamamıyla imha edilen e, kubbelerin tamamı onarıldı. Kemerlerin tamamı eskisi gibi eski tarihi dokusuna uygun yapılmaya çalışıldı. Elimizden geldiği kadarıyla. Ve yine bütün dış duvarları, avludaki kubbelerin dış duvarları, e, yıkılmak üzere olan duvarlar tekrardan onarıldı, imar edildi. Hatta yıkılan bir kısım duvarlarda tekrardan ayağa kaldırıldı. Şimdi buradaki bu caminin ta bin dört yüz sene önce Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh tarafından İslam sancağının dikildiği, mescit olarak kullanıldığı, daha sonrasında e, bin küsür seneden beri de e, bir külliye şeklinde avlusuyla, camisiyle, medreseleriyle bin küsür seneden beri e, ayakta duran, e, ecdadımızın da ciddi anlamda desteği olan, katkısı olan, zaman zaman restorasyonlarını yaptığı Cami-i Kebir'in Rabbimize hamdolsun dış avlusunun restorasyonunu, imarını hemen hemen tamamlamış bulunmaktayız.
Rabbim nasip ederse önümüzdeki süreçte caminin ana kısmını, yani iç kısmının da restorasyonuna başlayıp üç buçuk dört ay gibi yine kısa bir zaman içerisinde kış şartları başlamadan caminin de iç kısmını tamamlamayı planlıyoruz. Özellikle bu hususta bu yapının tekrardan ayağa kalkmasına vesile olan, sebep olan bütün hayır sahiplerinin Allah hayırlarını kabul eylesin, makbul eylesin. Ve yine önümüzdeki süreçte Cami-i Kebir'in ana kütlesini de en kısa zamanda tadilat ve tamiratını tamamlayıp Rabbim bize nasip eylesin. Kardeşlerim, aynı zamanda bu cami, Suriye'de birçok cami yalnız beş vakit namazın kılındığı, yani sabahtan yatsıya kadar namazların kılındığı, cuma ve bayram namazlarının kılındığı mekanlar olarak değil, senenin on iki ayı sabah başlayıp akşam yatsı vaktine kadar Kur'an halakalarının, ilim halakalarının olduğu mekanlar, yani sabah namazından yatsı namazına kadar kız talebeler, erkek talebeler, hatta bazı bölgelerde hafızlık yapan talebeler özellikle ikindi ile akşam arası derslerini hazırlayıp akşamla yatsı arası hocalarına derslerini dinletip hafızlıklarını bu mekanlarda tamamlıyorlar. Yine arkadaşlar bu mekanlar iptidai olarak medrese olarak da kullanılıyor. Ahlak, edep, siyer, kıraat gibi aynı zamanda dil bilgisi, nahiv gibi ilimlerin iptidası da bu mekanlarda veriliyor. Yani itikat, inanç esasları, e, ameliye, fıkhi bir takım esaslar, namaz gibi, abdest gibi, gusül gibi, oruç gibi, e, hac ve zekat gibi temel bilgiler yine bu camilerde, medrese olarak kullanılan bu camilerde veriliyor. O yüzden yalnızca bu mekanlar e, bir mescit, bir cami hüviyetinde değil, aynı zamanda e, Medine-i Münevvere'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidi gibi, Ashab-ı Suffe gibi ilim halakalarının kurulduğu, yavrularımızın okuduğu medreseler olarak da kullanılıyor. O yüzden bu hayrın oluşmasına ortak olanlar aynı zamanda buradaki ilim halkalarında okunan ilimlere, okunanlara ve okutanlara da bir anlamda ortak olmuş oluyorlar. Allah-u Teala Hazretleri hissemizi gani eylesin. Allah-u Teala da tabut gününe kadar bu manevi hizmetlerde bizleri hep var etsin. Yanında olmayı, içinde var olabilmeyi nasip eylesin. Dışında kalmaktan, hele ki karşısında durmaktan Allah cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Zilhicce ayımızın yirmi beşinci gününden bütün hayır ehline Sermin'den, Cami-i Kebir'in avlusundan selam ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
محمد سيد الكونين.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. عطر اللهم
روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي.
زدنا حبا وقوي جمعنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا.
عطر اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي.
Ya Habibi dritë syve Resulallah, për dashnin tënde dhe hëna n'dy pjesë u nda, për dashnin tënde dhe hëna dy pjesë u nda.
اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي.
Ey sevgili nur gözlüm Resulallah, tüm ümmet aşıktır senin yoluna, tüm ümmet aşıktır senin yoluna.
اللهم روض
Muhterem kardeşlerim, e, Cami-i Kebir'de kardeşlerimiz burada e, Kur'an eğitimi alıyorlar. E, geçen sene e, İstanbul'da bastırdığımız on bin adet e, Cüz-ü Reşidi'yi hem Tel Abyad bölgesi hem Afrin, Aziz Soran ve aynı zamanda İdlib'de Kur'an alakalarında okuyan bütün kardeşlerimize sizin hayrınız olarak ulaştırmış bulunmaktayız. Bu mekanlarda okutan bütün müderris ve müderriselerin aylık maaşını iki yıldan beri kesintisiz olarak Kıyamder ailesi olarak karşılamaktayız. Bu üçüncü senemiz. Halakalar gün geçtikçe artmakta. Allah nasip ederse önümüzdeki haftada bölgeye dört bin adet rahle Hatay Reyhan'daki lojistik depomuzdan sevk edeceğiz. Bütün bu camilerde okuyan talebe kardeşlerimiz için Allah-u Teala Hazretleri bu hayırları daim eylesin. İnkıtaya uğramaktan korusun, muhafaza eylesin. Ekra. Maşallah.
فتحة سين سكون أسعى عين فتحة أسعى ضل مدو أسعد واو فتحة وزي فتحة زي ياء سكون زي وزي نون فتحة نا وزينة باء ضمة بو وزينب أسعد وزينب همزة فتحة سين سكون أس عين فتحة أسعد ضل مدو أسعد لام فتحة لام ميم سكون لام ياء فتحة يا لام سكون يل عين فتحة يلع باء فتحة باء يلعب ميم فتحة ما عين عين.
Maşallah. Maşallah. <laughs> Maşallah. Maşallah.
كاف فتحة ك ياء سكون كي فاء فتحة ف كيف همزة فتحة نون سكون أن تاء فتحة ت أنت
Maşallah. Tamam. F.
فاء فتحة ف واو سكون فو قاف فتحة ق فوق ياء فتحة يا دال سكون يد ياء فتحة يا دال سكون يد فاء فتحة ف عين ضمة يدفع ويدفع ياء فتحة يا دال سكون يد ميم فتحة ما يد ما عين ضمة يدمع يدمع ياء فتحة يا دال سكون يذ ها فتحة ها يذهب يذهب يا فتحة يا
Fevka. Ya, ya fatha. Maşallah. Maşallah. Yezhebu. Maşallah. Maşallah. Kitabı ismi hada?
جزء رشيدي.
Cüz'ür Reşidi. Maşallah, barakallah.
بساحر عليم. فلما جاء س س فلما السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Câ'es saharatu
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به به سحر به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
bihi sihr.
ويحق الله الحق الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا.
طير
اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي.
زدنا حبا وقوي جمعنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا.
عطر اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام.